Abi şu anki iktidar ekonomiyi ve ülkeyi doğru idare edebiliyor mu?
Türkiye'de vallahi eğer o bu ekonomiyi idare ediyorsa biz salağız, aptalız yani. Ekonomi belli. Bir domates, biber olmuş 50 lira, 60 lira. Nasıl yönetiyor?
Ne olacak peki böyle abi?
Vallahi ben bu seçimde bugüne kadar hiçbir zaman şu anki iktidara oy vermedim. Ama eğer 2023'teki seçimde oy vermezsem terbiyesizim.
Sebebini anladım galiba.
Cebinde 1 lirası olmayıp hala ampul ampul diyorlar ya. O ampulü ben patlatacağım onlarda.
Eyvallah. Baba bir soru daha geliyor sana. Sıkı dur. Sen Cumhurbaşkanı olsaydın abi, yani ülkeyi idare eden bir siyasetçi olsaydın nasıl idare ederdin? Ekonomiyi, ülkeyi nasıl idare ederdin abi?
Vallahi ilk önce ben bir şey söyleyeyim. Biz tır şoförüyüz uluslararası.
Eyvallah.
Bugün Hollanda Konya'dan daha küçük bir ülke. Bütün dünyaya tarım ve hayvancılıkta bir numara. Bizim ülkemizde tarım ve hayvancılık bitti. Bizim turizme hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece tarım ve hayvancılığa destek verseler, tam destek, bütün dünya zaten Türkiye'den.
Dışa bağımlılığımız kurtulur değil mi?
Abi ayçiçek bizim ülkemizde yetişiyor ama Rusya'dan geliyor yağ.
Ukrayna'dan geliyor.
Ukrayna'dan geliyor, Rusya'dan geliyor. Ondan sonra bugün baktığımız zaman İsrail tohumlarına gebeyiz. Niye? Ata tohumu kullanmak yasak.
Hangi akla, hangi mantığa dayanarak ata tohumumuzu kullanmayı yasakladı bu iktidar abi?
Ya zaten bu iktidar normalde Avrupa'nın Orta Doğu projesi. Amaç zaten çiftçiyi, ekonomiyi bitirmek. Bizim halkımız o kadar kafası çalışmayan insan. Şöyle bir örnek vereyim. Türk milleti erkekler tuvaletine gidip Ayşe, Fatma seni seviyorum diye yazan bir beyiniz biz. Sanki erkekler tuvaletine gidip Ayşe, Fatma onu okuyacak. Şimdi böyle bir milletten, böyle bir insandan ne beklersin?
Eyvallah. Eyvallah.
Yani Ayşe, Fatma sanki tuvalete gidecek, kendi ismini okuyacaklar. Erkekler tuvaleti yani. Nihayetinde.
Hemen sen diyeyim baba.
Amca sana şöyle bir şey söyleyeyim mi amca?
Söyle abicim.
Şimdi ilk başta insanlar insanlığı unutmuş. Doğru mu abi?
Eyvallah.
İnsanlık unutmuş. Sevgi, saygı, hürmet. Tamam, bunlar yok. Yok oldu. 2022-2023'te. Herkes kendi cebini düşünüyor. Cebimde varsa insan, öbür insanlara boş ver. Doğru mu abi? Dünya ekonomisine bakarsak biz gene çok iyiyiz. Kötü değiliz. Ya bir kış kadar Bulgar olsun, Roman olsun, Macaristan olsun, Almanya olsun. Almanya mazot fiyatları burada 22 lira. Doğru mu abi?
Eyvallah.
Almanya'da da 2.49.
Yani yaşam standardı
Ya işte yaşam standardı yaşa bak.
Almanya'da sen bir asgari ücrete kaç litre mazot alıyorsun?
Abi asker ya bak abi Almanya'da asker ücreti diyerek bir şey yoktur.
yok.
Lohnsteuer Klasse 1, 1, 2, 3 vardır. Ailene göre hesaplar. Doğru mu abi? Şimdi burada biz her zaman kendi şeyimizi düşünüyoruz. Kendi işte geçimlerimizi düşünüyoruz. O zaman abi yanlış anlama. Adamla bakıyorsun geçim derdi var. Tamam baş tacı bu hükümet iyi olmayabilir, iyi olabilir. Bunu tartışmaya gerek yok. Ama bir bakıyorsun adamın altında 1 trilyonluk 5 herkesin altında bir araba, herkesin altında bir... Ya memnun insanlar. Bu hükümetten de memnun, şu anki durumdan da memnun. Baksana bir sağa sola abi. Herkes memnun hayatından. Baş kaldıran var mı? Yok. Herkes memnun abi. Niye bu oluyor? Kimse ülkeyi düşünmüyor. Herkes şu cebimdeki parayı düşünüyor. İnne bana batmasın da kime batarsa bırak.
Baş kaldırdıysa hepsi cezaevinde ya.
Abi bir de şu var yani korku siyaseti var.
Kim baş kaldıracak ya?
Ya abi korku siyaseti. Nerede korku siyaseti var abi ya?
Baba yani şimdi
Şimdi abi sen, isim neden?
biz dokunduk Kemal benim adım.
Kemal amca. Kemal abi sen burada alıyor, sen özgürlükten bakıyorsun, korkudan bahsediyorsun. Bak deminden beri abi konuşuyor. Ben de hür konuşuyorum. Doğru mu? Sen de kameramansın, çekiyorsun insanları. Bunun kötüsü mü var abi ya? Hani korku siyaseti. Sen şu an siyaset yapıyorsun. Doğru mu abi? Hani mantık olarak caddeye çıkıyorsun, caddede konuşma yapıyorsun. Hani bunun nerede korku siyaseti var? Hür, bizim memleketimizde hür. Bizim memleketimizi hür bırakmayacaksın.
Ulan dünyada hiçbir ülkede Cumhurbaşkanı hiçbir vatandaşına dava açmamış.
İnsanları durdur ya. Abi ya abi niye dava açmamış ya? Gözünü seveyim.
Sadece Türkiye'de var o ya.
Ya abi kendin şimdi konuşturma. Kendin Roman'ı Bulgar'ı görüyorsun. Bulgar o araba şeyi görüyorsun. Kıç kadar bir yere 400 kilometrede yol yok. Tampon yere diyecek. 14-15 lira diyorsun. Tamam.
Adamın geçimi
Kötü olabilir. Şu anki durum kötü olabilir. Çünkü neden? Dün sigara 27 liraydı. Şimdi sigara 30 lira oldu. Olabilir. Geçim derdi herkeste var. Dünyanın her yerine herkesin kendine geçim derdi var. O doğru. Yanlışlar var, doğrular var, bilmem ne. Ama şimdi şöyle bir şey söyleyeyim abi. Ben gene de böyle bir şey söyleyeyim. Adam kendi evladını yönetemeyen adamlar gelmiş burada ben ülkeyi böyle yönetirim, şöyle böyle yönetirim, şöyle yaparım, böyle yaparım diyor. Bunlar yanlış bir şey. İlk başta kim olursa olsun bu adamı rüşvetle getirmediler. Bu adamı halk getirdi, halk da indirir. Tamam mı? Demek halk memnun ki bu adam başta duruyor. Ve buna inanın, bak buna inanın 2023'te de bu adam başta duracak. Şu an akıncılar bak bu
Ama AK Parti'nin oylarının düştüğünü söylüyorlar.
düşmüş olabilir, durabilir, evet olabilir. Ben ne diyorum abi? Bu adam, bu hükümet şeyine gelmiştir başa. Sen söyle, seçimle geldi, seçimle gider bu adam.
Seçimle geldi abi.
Tamam, doğru mu abi? Ha.
Eyvallah.
Bak ama diyorsunuz ki ekonomi. Biz yurt dışına çalışıyoruz, imalat yapıyoruz, gidiyoruz, geliyoruz, şoförlük yapıyoruz. Kapılarda full. Artı sen şu an Rusya-Ukrayna savaşında senin gurur verici bu şey. Bunları unutuyoruz biz. Akıncıların yolda.
Uçaklar, hava sistemi yolda, doğru mu abi? Gemi yapıyorsun şu an, doğru mu abi? Efendime söyleyeyim bir de NASA'yla da uğraşmaya başladın. Doğru mu abi? Bunlar ülke için güzel bir şey. Ama insanlar geçim derdi. Tabii herkes de geçim derdi. Herkes ister cebinde her ay 15, 20, 50 milyar para ister. Doğru mu abi? Ha bir de şöyle söyleyeyim abi. Bu adam oyuna gelir, oyuna gider. Doğru mu? Memnun değilsek başka ha bir de şunu söyleyeyim abi.
Başka türlü yok zaten yani.
Bir de biz şunu söyleyeyim abi. Bir de şunu söyleyeyim. Hani çek şey yapıyorsunuz. Bir de şunu söyleyeyim abi. Bizim ülkemiz 10 numara bir ülkedir. 10 numara bir vatandır. Tamam, doğru mu abi? Biz insanlığımızı unutmadığımız sürece biz her zaman kazanırız. Tamam mı abi? Ama bizim insanlarımız, yani diyorlar ya elhamdülillah Müslümanız. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız ama kendi cebime kadar Müslümanım ben. Ben bu adamı düşünmüyorum. Şu adamı düşünmüyorum. Efendime söyleyeyim, biz Türk milleti olarak cebimize para girdiği zaman kendimizi unutuyoruz. Bu kadar abi. Anladın mı? Siyasi, hani biz buyuz. Kimse demez ki şimdiki gençlere bir sorsana abi. Şimdi Z kuşağı diyorlar. Açım diyor, bilmem ne diyor. Tamam olabilir. Hepimiz genciz. Hepimiz gençlik yaşadık. Hepimiz genciz. Ama herkes takım elbise, kravat giymek ister. Herkes bunu ister. Herkes adam olmak ister. Herkes mühendis olmak ister. Herkes cebinde para olmak ister. Ama bu değildir ki ya ben siyaset yönünden ülkemi bir tek benim ülkem, benim ülkem şöyledir, böyledir demeyeceksin. Benim ülkem her zaman var, ayakta, dimdik devam eder diyeceksin. Yani benim görüşüm budur.
Eyvallah baba. Hemen sizdeyim abi. Nasılsın, iyisin değil mi?
Vallahi ben pek partici değilim.
İyi bir dinledik. Peki abi o zaman şöyle sorayım size. Yani siz Cumhurbaşkanı olsaydınız, yani ülkeyi idare eden bir siyasetçi olsaydınız nasıl yönetirdiniz ekonomiyi ve ülkeyi?
Abi ben aşağı yukarı 55 seneden beri Almanya'dayım.
Eyvallah.
55 seneden beri. Ben uluslararası tır şoförüyüm. Uluslararası. Ama ben dünyayı gezdim. Dünyayı gördüm. Dünyaya ayağımı koydum. Tamam mı?
Eyvallah.
Ben 55 seneden beri Almanya'dayım. Tamam mı? Ben öyle bir bakıyorum ortalama. Ortalama öyle dünyayı geziyorum. Romanlı olsun, Bulgarlı olsun. Dünyayı öyle görüyorum. Şu andaki en bak biz çember, ateş çember içindeyiz. Her tarafımız bir tane dostumuz yok.
Eyvallah.
Yok. Türkiye'de yok. Kriz, dünyanın her yerinde kriz. Bu kesinlikle. Tamam mı? Ya Almanya'da 2.40-50, 2.50-60 mazot. Bizim Türkiye'mizde de gıtlık var. Sorunlar var. Tamam mı? Vallahi eğer bu Partiden iyi yöneten varsa oraya gidelim. Oraya gidelim. Tamam mı? Yönetmek kolay değildir. Adam bir tane çocuğunu idare edemiyor. Sen 84 milyarı nasıl idare edeceksin? Tamam mı? Tamam mı? Ülke, bizim ülkemiz büyük bir ülke. Ufak bir ülke değil.
Eyvallah.
Tamam mı?
Yani başkanlık sistemine, Cumhurbaşkanlığı başkanlık sistemine geçildiği için mi bu zorluklar yaşanıyor? Yani parlamenter sistem olsaydı, yani parlamenter sistem yönetiliyor olsaydı.
Ya bak dinle.
Çünkü bütün yük tek kişinin üstünde.
Abi bak dinle.
Eyvallah.
Şu anda peki bu adam iyi değil de. Bu adam iyi değil de. Bu adamın neden bu kadar düşmanı var? Ben onu soruyorum. Bir kişiye 6 kişi neden saldırıyor? Ben onu düşünüyorum. Sen madem bu adam kötüyse bu adam halkına geldi, halkına gider. Halktan başkası onu indirip bindiremez. Tamam mı? 6 kişi saldırmaya ne hakkı var insana? He? Tamam mı?
Ama şöyle bir şey daha var yani. Şimdi uyguladığı siyasi politikaları
Yanlış da olabilir, iyi de olabilir.
aynen.
Abi iyi de olabilir, yanlış da olabilir.
Eyvallah.
Tamam mı? Bu ülke...
Yani birkaç hani İstanbul seçimi biliyorsunuz kazandı, Ekrem İmamoğlu iptal edildi.
Evet.
Yani sadece
Abi İstanbul'da biz
başkanlık iptal edildi. Niye o zaman meclisteki eyvallah.
İstanbul'da görüyoruz biz. İstanbul'da görüyoruz. Belki bunda bu adam İmamoğlu belki şey olmasaydı belki bundan bir kalite daha fazla giderdi, ileri giderdi. Tamam mı? İmamoğlu ne hizmet etti İstanbul'a? Ne yaptı? Nereye ne yaptı? Bir yol mu yaptı? Bir yer mi yaptı ya? Hiç bir tane yaptığı yeri göstersin bize. Yaptı mı yapmadı. Eskişehir'e duruyoruz. Tamam mı?
Herhalde CHP'nin millete verdiği yardımları bile bütün her şeyine el koydular ya.
Ha. He.
Her şeyine el koydular millete. Sen CHP'ye değil yani Kılıçdaroğlu'na değil. Bütün millete, garibanların hepsine ambargo koydun, paralarını kestin.
Vallahi kusura bakma hiç ben Türkiye, ben şu an hiçbir yerde ya bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Paralarını el koydu. Evet abi.
Yanlış anlama, tamam mı? Gariban mı?
Oğlum bak sen.
Ya dolaş şuraya gözünü seveyim, gariban göster Barış abi ya. Bak aynı şeye geliyoruz.
Bak.
Abi bu adam halkla gelir halkla gider. Bu kadar.
Babanın benim kalkıp da şimdi gevezelik yapmaya gerek yok. Bizim kazandığımız parayı burada millet kazansa handa kumda yer.
Bak.
Sana bana şimdi rahat geliyor. Niye geliyor? Bugün Türkiye'de 4250 lira maaş alan bir adam 3000 lirasını 3500 lirasını kiraya verdi mi geçiremez.
Doğru, ona siyaset ama tabii ona da diyor ona
Bak.
Bizim 1500-2000 lira gelirimiz var da geniş geniş.
Bir şey sorabilir miyim? Abi dünya kriz halinde. Bak.
tek bizdeki dünya.
Bir dünya değil. Bak dinle. Şu anda Avrupa, ben Almanya'dan geliyorum bak. Almanya kriz halinde. Berbat. Her ülke. Bak şu anda Rusya, onların parası ne?
Rusya'nın parasını lokma mı?
Yok, Zloty şey, Polonya.
Ha.
Neydi Rusya'nın?
Onu olmayınca petrol vermiyor. O olmayınca petrol vermiyor. Tamam mı? O parayı illa bulacak. Ha, doları kabul etmiyor Rusya. Etmiyor. İlle ambargo dedi, benim paramı getir, sana ben petrolü vereceğim. Mazotu vereceğim. Başka gün vermeyeceğim sana mazot dedi. Hepsi bu. Tamam mı?
Burada da Rusya haklı ama.
Ha, Rusya haklı. Haklı. Rusya haklı. Tamam mı?